Diyor ki evladımız Bismillahirrahmanirrahim diye başlıyor. Hepimizin sevdiği reisimiz Recep Tayyip Erdoğan amcaya mesajım var. Eğer bu mesaj size ulaşır ve yayılırsa bilin ki ben de şehit olmuş demektir. Erdoğan amca, adım Danya, Ebu Muhsin. Siyonist İsrail bütün ailemi öldürdü. Babamı, annemi, kardeşlerimi, hepsini. Allah'a şükür bombalamada sağ bacağımı kaybettikten sonra sadece beni hayatta bıraktı. Benim ve ailemin başına gelenlere çok ama çok üzüldüm. Allah'tan onlara rahmet dilemekten başka elimden hiçbir şey gelmiyor. Her şeye rağmen Allah'a şükrediyorum. Ama Tayyip amca, benim tek beklentim ve umudum sendin. Senden çok umutluydum. Bizi yalnız bırakmaz, mutlaka bize destek çıkacak ve yardıma gelecek diye seni çok bekledik ama ne yazık ki sen de bize yardıma gelmedin. Oysa bütün Gazze halkı seni zulme ve adaletsizliğe karşı çıkan, haksızlığı kabul etmeyen ve her yerde mazlum Müslümanları destekleyen, imdada yetişen Müslüman bir lider olarak tanıdı, bildi. Tayyip amca, fiilen yanımızda olamadığın, imdadımıza koşamadığın için sana küskün ve kırgınım. Rabbime kavuşunca ona seni şikayet edeceğim. Bizi hayal kırıklığına uğrattığın ve bize yapılan zulme mani olmadığın için. Ayrıca Allah'ın Resulüne de güçlü ordunuzun ve varlığına rağmen Amerika ve tüm kafirlerin Siyonist İsrail'e fiilen yardım ettiği gibi bize yardım etmek ve bizi ölümden kurtarmak üzere gücünüzü ve ordunuzu göndermediğinizi anlatacağım. Allah bana yeter ve o ne güzel vekildir diyorum. Dünya Ebu Muhsin Filistinli bu kardeşimizi, Danya Ebu Muhsin'i bu sözleriyle maalesef şu anda hatırlıyor. Ama biz biliyoruz ki orada diğer kardeşlerimiz, evlatlarımız, Müslüman kardeşlerimiz, Müslümanlıklarını bir tarafa bırakalım, kardeşlerimizin olmasını da bir tarafa bırakalım Sayın Vekilim. İnsan oldukları için el uzatmayı hak ediyorlar. Ve en çok şunu soruyorlar. Bize ordunuzla ne zaman gelip yardım edeceksiniz diyorlar. Vekilim, nasıl olur? Böyle bir şey olabilir mi? Orada Türkiye yine Peygamber ocağıyla bu işe müdahale edebilir mi? 109 gün geçse de orada